Görmezden gelinmek her insana kötü gelir arkadaşlarım. Erkek arkadaşın sen hiç görmezden geldi mi ya da kız arkadaşın görmezden geldi mi ve bu durumda nasıl tepki verdin? Peşine mi düştün? Yazdın mı? Aşağıda yorumlarda paylaşabilirsin bizimle. İlişki daha henüz başlamadan bir erkek seni ya da bir kız görmezden gelebilir. Ama en acısı nedir biliyor musunuz arkadaşlarım? En acısı ilişki başlamıştır. İlk 2-3 hafta çok ilgilidir sana. Hatta 2-3 ay geçmiştir ama aynı yolda aynı hızda göremezsin onu. Bir anda hız keser ve çok şaşırırsın. Sendeki o ilgisini kaybetmeye başlar ve seni görmezden gelir. Mesajlarına, yanıtlarına. Bu durumda kadın hayal kırıklığına uğrarken bir taraftan da parçalanmış hisseder. Şimdi erkekler de bu durumu yaşar aslında ama duygusal erkeklerin yaşama ihtimali çok daha fazladır. Bu videolar daha çok hani kadınlara yönelik çekilse de ben ayrım yapmamaya çalışıyorum. Olabildiğince erkekleri de işin içine katmaya çalışıyorum. Çünkü onları da hissediyor bazı şeyler. Her ne kadar kadınlar kadar duygusal olmasa da arkadaşlarım. Şimdi bakın bu görmezden gelinme olayı mağara adamları dönemine gidelim mesela yüzyıllar önce. Adam ava gittiğini biliyor kadın. Çünkü orada pek kafasında bir sıkıntı yok diye belli. Gelecek nasıl olsa. Seçenekleri az. İnternetin olmadığı bir 50 yıl önceye gidelim. En kötü ihtimal telefonuna bakmadığında erkek arkadaşı toplantıda bakamıyor gibi varsayımlar üreterek bu düşüncesine doğru olma olasılığı daha yüksek. Yani kendine gene iyi gelecek bir düşünce üretebilir. Ama günümüzde teknoloji bu kadar gelişmişken, internet bu kadar hızlıyken işte WhatsApp'ta çevrim içi oluyor, çevrim dışı oluyor, Instagram'da ışığı yanıyor, online oluyor, olmuyor. Mesajını atıyorsun ve o mesaj görülüyor. Bunu biliyorsun arkadaşım. Görmezden geliniyor bunu bilmesine rağmen. Şimdi bunu neden net bir şekilde söylüyorum, görüyor diye net bir şekilde söylüyorum. Belki de görmüyordur. Ama bunu hissedersin. Neden hissedersin? İlişkinin başındaki aportta beklediği gibi beklemez adam seni. Dakik değildir. Hız kesmeye başlamıştır. Ve hani olgun ve oturmuş ilişkide de tabii ki sürede gecikme olur ama konsolosluk düzeyinde değildir. Bilirsin sende olduğunun enerjisini. Burada ne demek istediğimi çok iyi anladın. Soğuk davranıyordur. Ve işin daha kötü boyutu, sen bu davrandıkça yanlış stratejilerle, yanlış adımlarla peşine düşmeye başladığında işte en büyük sıkıntı orada başlar. Kazanır o ilişkide, onu size söyleyeyim. Zaten birisi kazanıyorsa ilişkide o ilişki zaten baştan kaybetmiştir arkadaşlarım. Bugün size 4 stratejiden bahsedeceğim. Tabii ki bunları bilmek çok önemli, yapabilmek daha önemli. O zaman izlemeye devam edin, başlıyoruz. Şimdi neden bir erkek bir kadını görmezden gelir? İstersen ilişki başlamadan önce ve ilişki yaşandıktan ve bir süre sonra neden gelir diye bunu ikiye ayıralım. Birinci olarak bir cool gözükmek ister erkek ilk başta. Aslında hani bunu keşfetmiştir. Çünkü bazı kadınlarda, ki kadınlarda biraz daha fazla gibi bu durum. Değersizlik duygusu daha yoğun olduğu zaman karşıdaki kişinin reddetme olasılığı ne kadar yüksekse ona kendini beğendirmek o kadar değerli olur kadın için. Şimdi hal böyle olduğu zaman bazı adamlar, bazı kadınlar da bunu fark ediyor ve bunu keşfediyor ve o yüzden çok cool oluyor. Böyle çok böyle burnu üstten bakmaya başlıyor. Sonra bir anda peşine düşürmeye başlıyor gerçekten. Aslında seninle manipüle ettiğinin farkında değilsin. Asla peşine düşmeyin arkadaşlarım. Kimsenin peşinden koşmayın. Bu çok önemli bir şey. Daha henüz ilişki başlamamışken.
Başlatan kadın mı olmalı, erkek mi olmalı? Size şöyle öyle söyleyeyim. Şimdi ben aile danışmanı olarak söyleyeyim size. Bütün aile terapi ekollerinde aslında bunun farkı olmadığı söylenir. Ama yani bir toplumsal cinsiyetle ilgili kökleşmiş bazı roller de var. Hani bence her zaman için erkeğin başlatması çok önemlidir. Ne kadar yavaş ilerlerseniz o kadar kıymetlidir. Buna geleceğiz zaten. Peki ilişki başladı. Bir süre sonra adam görmezden gelmeye başladı. Her şey başlangıçta çok güzeldi. Şimdi ben daha önceki videolarda anlatmıştım. Erkek başlangıçta işte yüz kaplan gücündedir. Çok güçlüdür, çok iyi erkeği oynuyordur vesaire vesaire. Bunları anlatmıştım daha önce, hatırlıyorsunuz. Ama sonra birden hız kesmeye başlar. Bunu neden yapar biliyor musunuz bir erkek? Birincisi, siz artık belli noktalarda ciddi konulara girmeye başlamışsınızdır ve çok sağlam ciddi bir şekilde ilerlerken çoluk çocuk meseleleri biraz daha ciddi konular girildiği zaman adam böyle termostatın böyle tık diye bir ayarı vardı ya, orada durur. Ve sen o mesafeyi hissedersin. Bir anda sanki frene basmıştır ve bir anda sen çok hızlı gittiğini fark edersin o sırada. Ne oluyor diye düşünmeye başlarsın. Buradaki neden şudur aslında: sorumluluk almak istemiyordur. Ve zaten yeteri kadar oradaki ilişkide o sorumluluk onu sıkmaya başlamıştır ve o sorumluluk almak istemiyordur. Yani enerjisi belki de çocuk için yoktur. Belki de senin düşündüğün hayaller için enerjisi yoktur. Belki sen sadece bu paylaşım seviyesinde kalmak istiyordur. Daha ötesine gitmek istemiyordur. Daha ciddi derinleşmek istemiyordur. Burada bu olabilir birinci senaryo. İkinci senaryo şudur. Senden önce hani dedik ya cool takılıyor vesaire. Hani popüler, işte herkesle konuşuyor. Çevresinde birçok kişiyle flört ediyor. Şimdi bu çok önemli bir şey. Bakın bir erkeğin kaç takipçide hangi kimleri takip ettiği, hızlı takipten çıkartıp hızlı takip ettiği, kadın için de önemli bakın. Yani o Instagram'da takip olayları çok önemli ipuçları verir aslında. Hani bu obsesyon, obsesiflik falan değil. Gerçekten kişinin aslında oradaki durumunu belli. Twitter'a bakıyorsun orada flört ediyor. Instagram bakıyorsun haddi hesabı yok. Şimdi devamlı takip çıkar bilmem ne. Şimdi kadın bunu gördüğü zaman, erkek de kadını gördüğü zaman huylanabilir yani doğal olarak. Dördüncü maddede bunu anlatacağım zaten. Şimdi adam özgürlüğünü bırakmak istemiyor işte. Belli bir süreden sonra ya ben zaten bu kadar noktaya gelmişim. Ya ben işte gene free bir şekilde yaşamak istiyorum. Aynen o ıssız adam sendromundaki şekilde bağlanamamdan dolayı ıssız adam dediğimiz sendromu yaşayabiliyor. Yani sana bir şekilde görmezden gelmeye başladığı zaman senin onun vereceği onayla ya da onun sana vereceği güzel sevgi sözcükleriyle seni güzel karşılamışsa sen ne daha da az değerlisin ne daha fazla değerlisin sevgili arkadaşım. Lütfen bu tip insanların peşinden koşmayın. Koştuğunuz zaman çünkü zaten kaybedeceksiniz. Çünkü onu güçlendirmiş oluyorsun. Sonra ne oluyor? Ortada bir dönüşüm başlıyor ve ilişki ortadan kayboluyor. Sen adamın peşinde koşarken o yönetmeye başlıyor. Çünkü sistem güçlüden yana çalışır. Onu ilişkide güçlendirmiş oluyorsun dinamiğini. Dolayısıyla o istediği zaman seni aradığında istediği zaman çağırır. İstediği zaman gidersin. İstediği zaman o planına uyarsın. Dolayısıyla senin kendi menfaatleriyle kullanmaya başlar. Sevgili dostum, sen bu değerde değilsin. Kendi değerini fark etmen gerekiyor. Bu video biraz daha kadın ağırlıklı gidiyor. Tabii bu duruma daha çok beta olan erkekler de maruz kalabilir. Şimdi o yüzden Bir kere önce durumunu fark etmen gerekiyor. Ben buna layık değilim. Ben sağlıklı, seviyeli, güzel bir davranılmayı hak ediyorum. Karşındaki kişiyi koyduğun yerde değil. Yani hani belki kendi kendine diyorsun, kendi işini yapıyor, işte o çok daha farklı, çok konuşkan, çok popüler, çok sosyal. Bunlar hep senin aslında fantezilerin zihninde kurduğun. Zihninde idealleştirdiğin şey gerçeğin kopyası değil. O kadar iyi olsa, o kadar kaliteli olsa, o kadar iyi niyetli olsa sana bunları yapmaz zaten. Yani koyduğun yer çok tepede ve ona o koyduğun yerden baktığında sen de çok aşağıda kalmış oluyorsun. Sen o değilsin. Yani insanın değeri kişiye özgüdür. Belki senin kalbin çok iyidir, çok daha dürüstsündür, çok daha karakterlisindir, sözünde duruyorsundur. Dikkat et burada, etki altında kalma. Çünkü etkilenirsen etkilendiğin şeylerin etkisi altında kalırsın. O kişinin karakterini göremezsin sevgili arkadaşım. Ve aslında değer almaya çalışırsın. Onun yanında olmak, ekseninde olmak sana daha değerliymiş gibi gelir. Öyle bir şey yok. İkinciye gelelim. Erkeğin sınandığı şey kadınlar karşısındaki duruşudur. Kadının aslında sınandığı şey de, bakın çok önemli bir şey. Erkek karşısında güçlü olmasını sağlaması, kadının bireyselliğini kazanması gerçekten çok önemli. Güçlü bir duruş için muhtaç olmaması, sağlıklı bir ilişkiyi başlatmak ve iyi durmak için çok önemli. Ama bazı kadınlarda da şu oluyor mesela, yeterli gerçekten ama değersiz hissediyor. Sanki o adamın ağzından çıkacak iki kelimeye bağlı değeri. Ne o iki kelimeye bağlı ne de bağlı değil. Yani senin değerinin göstergesi onun söylediği ya da söylemediği bir şeyle alakası olan bir şey değil. Senin kendi içinde hissedebileceğin bir şey. Tabii bunu bilmek yetmiyor, yapabilmek de gerekiyor. Bunun için de o kişinin özgü bazı çalışmalar yapmamız lazım arkadaşlarım. Bunu fark etmek, başlatmak için en önemli adımlardan birisi. Şimdi üçüncü maddeye geçelim. Üçüncü madde de şu. Şimdi bazı yabancı makalelerde şunu çok görüyorum ve çok yanlış da bir uygulama. Erkeğin egosuna ters düşmüşsünüzdür, tartışmışsınızdır, kızdırmışsınızdır, kabuğuna çekilir ve ondan lütfen özür dileyin diye kadınları yanlış yönlendiriyorlar. Şimdi bizim toplumumuzda bu böyle değil. Hani bir sosyolog olarak söylüyorum size. Bizim toplumumuzda genelde iki tartışma arasında, sorun arasında iki tarafta da pay vardır. Ama kadın genelde ilgi ve özen alamıyordur ve bir şekilde konuşmuştur. Kadının dırdırcı olması da oradan gelir aslında. Bir şeyler söyler söyler ve adam da bununla ilgili agresifleşir. Dolayısıyla istemediği şeyler yapar ve kadının burada özür dilemenize gerek yok. Yani bu sihirli kelime falan değil. Evet, sorun sizdeyse, kabahatli olan sizseniz bunun farkında olmak, özür dilemek önemli. Ama normal bir tartışmada sen ilgi alamıyorsun. Bir de onun için bir de özür dilemek çok saçma bir şey olurdu herhalde. Şimdi mesele burada değil. Diyeceğiniz esas sihirli kelime şu arkadaşlarım. Sana mesaj yazdı ya da yazmadı. Nasılsın diye mesajı başlatmayın. Ne haber diye mesajı başlatmayın. Genelde şöyle başlatılır. Annesi, babası ya da gündeminde bir şey vardır. Oradan girersin. Ama o kadar soğuk da cevap veriyordur ki sonra pişman olursun. Keşke yazmasaydım dersin.
Ama yazma zaten. Peşinden koşma. Çünkü inan güçlendiriyorsun onu. Ne diyeceksin mesela? Hadi yazdın diyelim. Ondan sonra sana çok alakasız, konsolosluk düzeyinde davranmaya başladı. Önemli değil. Tek kelime bu. Bak burada bir oyun oynamıyorsun sevgili arkadaşım. Önemli değil de. O kafasında karıştıracak. Diyecek ki ne demek önemli değil ya? Ne demek istiyorsun diyecek. Sen biliyorsun onu. Önemli değil. Diyeceksin ve bırakacaksın. Kendini geri çekmeye başlayacaksın. Zamana bırak. Zaten ondan bir şey olacağı olsaydı olurdu arkadaşım. Bu da bizi dördüncü maddeye getiriyor. İlişkinin başında kafana takılan neydi? O kişiyle ilgili. Bak dikkat et, bu çok önemli bir şeydir. Sen de çatışma yaratan şey neydi? Onun çok popüler olması, çok kadını kızı takip etmesi ya da işte çok flörtöz bir yapıda olması. Dikkat et. Çatıştığın nokta yine o nokta olacak. Çünkü sen o noktayı hep halı altına attın, görmezden geldin. Neden? O ilişkinin başlangıcında ruhlarınız birbirine sanki bağlandı ve çok iyi bir enerjide, her şey çok güzeldi ve sen o kısmı görmezden geldin. O kısmı tekrar hatırla. Çünkü oradan sınanıyorsun arkadaşım. O yüzden bu kısımda çok önemli. O yüzden ilişkiye başlamadan önce kafanızın o kafasındaki o soru işaretinizi her zaman o ilişkinin duygularına kapılıp bir arka plana itmeyin. O kısım o yüzden çok önemli. Senin peşinden koşmayın. Kendi değerinizi bilin. Bir anda nasılsın diye sohbeti siz başlatmayın. Ve her zaman şunu hatırlayın sevgili arkadaşlarım. İlişki başladığında her zaman yavaş alın. Yavaştan gidin. Bırakın karşınızdaki kişi hızlı gitmeye çalışsın. Siz o sırada sadece gözlemleyin. Fiziksel olarak, cinsel olarak yakınlaşmak ilişkinin ilk anlarında bu tercihiniz olursa baştan bir kere kozları karşı tarafa vermiş olursunuz ve onu tanıma süresinde kaybetmiş olursunuz. Hani bunun için de hani beklemek ve o 2 ay mesela 2-3 ay hatta 2 ay mesela gözlemlemek çok daha önemli. Önce bir karşı tarafı tanımak çok önemli ve zaten o tanıdığın zaman onun karakterini göreceksin. Kimle flört ediyor, kimle ne yapıyor. Bunu zaten görmüş olacaksın. O yüzden bu süreden kendini feda etme. Bunlar zaten çıkacak. Doğru kişi değilse zaten başlama o ilişkiye. O ilişkide bir de şöyle bir şey de var. Mesela insanlar işte bu chat programları ile bakın buradan yaşayacağınız ilişkiler de hayırlı olmaz. Öyle söyleyeyim arkadaşlarım. Doğru dürüst birisini bulamazsınız. Yani gerçekten günü kurtaran belli cinsel menfaatler için olan ilişkileri bulabilirsiniz sadece. Düzgün ilişkiler yaşayacağınız yerler değil. Düzgün ilişkiler yaşayacağınız mecralar değil. Hayal kırıklıkları ve kalp yaraları, gönül yaraları, kafa karışıklıkları yaşayacağınız ilişkiler çekersiniz sevgili arkadaşlarım. Bunun daha kolay bir yolu var. Kendi iç dünyanızı tekrar düzenlemek, doğru değerleri oluşturmak, doğru adımları atmak, doğru yaklaşımlarla, stratejilerle yaklaşmak, kendinin Dinamiğini aslında çözmek, neden o tipleri çektiğini anlayıp doğru dinamikleri aslında kodlamak, bu çok daha önemli. Ama tabii bu kişiye göre değişir. Aşağıda bununla ilgili açıklamalarda daha fazla bilgi, daha fazla destek isterseniz yararlanabilirsiniz sitemizdeki kaynaklardan. Umarım ki bu video sizlere ışık olmuştur sevgili dostlarım. Ben olabildiğince bizim kültürümüze göre de aslında açıklamaya çalıştım. Bir sosyolog olarak da, bir aile danışmanı olarak da bilimsel yönden de desteklemeye çalıştım. Bugün ilişkilerle ilgili bir video oldu. Bu kanal hem kişisel gelişim hem de ilişki aslında kanalı. Bu hafta da böyle oldu. Aşağı yorumlarınızı paylaşmaktan çekinmeyin arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize kalın, sevgili olun.